üç tane ekleme kabloyla kendimize monofaza bir elektrik verdik. Cihazımız herhangi bir arıza verecek mi? Bakın şu anda topraklama arızası veriyor.
Bu
Kablonun da üç iki buçuk mu, üç bir buçuk mu, alüminyum mu, bakır mı? Hiçbir fikrimiz yok. Burada bir tane ek var. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada bir ek daha var. Devam ediyoruz. Burada başka bir ek daha var. Aracı bağlayalım bakalım şarj edecek mi?
Mercedes'e. Onu geçen e, burada fuardaydım. Seyredelim.
Türkiye YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün en çok karşılaşılan problemlerden biri ev tipi prizle topraklama olmayan prizlerde, köy evinde, vadi evinde vesaire sıkıntı yaşıyorum diye şikayetler oluyor diğer markalarda. Fakat bu durum NRGkick'te çözülmüş durumda ve bunun size nasıl çözüldüğünü, nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bugün Ankara'da Future Drive fuarındayız. Fuarda bize verilen yerde üç tane ekleme kabloyla kendimize monofaza bir elektrik verdik. Bakın seyyar kablomuz burada ve oldukça ince. Tabii bu kablonun da üç iki buçuk mu, üç bir buçuk mu, alüminyum mu, bakır mı hiçbir fikrimiz yok. Burada bir tane ek var. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada bir ek daha var. Devam ediyoruz. Burada başka bir ek daha var. Ve buradan elektriği alıyoruz. Buradaki elektrik de gördüğünüz gibi şuradaki direkten geliyor. Ama bu direkten gelen elektrikte burada topraklama var mı yok mu, nedir ne değildir hiçbir şey belli değil. Tekrardan geriye doğru gittiğimizde aracın yanına cihazı takacağız. Evet. Gördüğünüz gibi ne olduğu belirsiz olan seyyarımıza cihazı taktık. Cihazımız herhangi bir arıza verecek mi? Bakın şu anda topraklama arızası veriyor. Evet, topraklamayı bertaraf edelim. altı amper tuşuna basılı tutarak
Kaç lira?
cihazı topraklama arızasından çıkartıyoruz. Daha yakın tutalım.
Onun setinin bir tanesi eksik.
Çıktı. Şu anda arızadan çıktı. Aracı bağlayalım. Bakalım şarj edecek mi?
Mercedes'e. Onu geçen e, burada fuardaydım. Seyredelim. Sen gelmişsin.
Cihaz çalışmaya başladı. Arabada gördüğünüz gibi şarja başladı. Mavi ışık. Arabanın renginden yeşil bir şey gözüküyor. Arabaya bakalım ne kadarla şarj ediyor.
bir nokta üç kilowatta, bir nokta iki kilowatta aracımızı şu anda şarj ediyor. Gördüğünüz gibi ne kadar problemli bir altyapınız olsa da şarj etmeye devam ediyor NRGkick. Tam güç vermeyebilir ama sizi de yolda bırakmaz. Teşekkürler, hepinize iyi günler.